Merhabalar. Bugün Türkiye Hukuk'la birlikte 7242 sayılı kanun değişikliğini sizlere anlatmak istiyorum. Ben Avukat Yağız Gündoğdu, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Bursa Barosu'na bağlı olarak serbest avukatlık yapıyorum. Yakın gündemin en önemli konu başlıklarından bir tanesi toplum nezdinde af yasası olarak bilinen, infaz yasası olarak bilinen, aslında ceza hukukumuzda ve infaz hukukumuzda köklü bir değişikliğe neden olan bir kanun değişikliği. Bu kanun değişikliği 7242 sayılı kanun ile yapıldığı için genel olarak bu videonun sonuna kadar 7242 sayılı kanun olarak bahsedeceğim bu kanun hakkında. Af kanunu, infaz kanunu, infaz yasası değişikliği gibi tabirleri ben doğru bulmadığım için bu şekilde nitelendireceğim. Neden doğru bulmadığımı da videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Türkiye'de ceza yasası 1920'lerde İtalyan ceza yasası esas alınarak, güncelleştirilerek, Türkiye'ye uyarlanarak hesap edilmiş. Ardından geçen 1920'nin üzerinden geçen 80 yıl, 85 yılın üzerinden artık güncelliğini kaybetmesi nedeniyle yeni ceza kanunu yapılması tartışmaları ortaya çıkmıştır. Bu ceza yasasında değişiklik yapılma tartışmaları 1990'ların sonlarında yoğunlaşmış. 1990'ların sonunda özellikle hukuk profesörleri ve avukatların konsorsiyumunda düzenlenen taslak metinler hazırlanmış ve 2005 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin özellikle ceza hocalarının da emeği ve etkisiyle yeni ceza yasası düzenlenmiş ve yayınlanmıştır. 2005 yılında yeni ceza yasasına paralel olarak Ceza Muhakemesi Kanunu da değiştirilmiş. İnfaz hakimliklerine ilişkin kanun da değiştirilmiş. Komple bir ceza reformu adı altında belirli başlı kanunlarda değişiklik yapılmıştır. Bunun üzerine 2005 yılında ceza kanunlarının yürürlüğe girmesinin hemen ardından ceza kanunlarının yeterli olgunluğa erişmeden yayınlandığını, yeterli olgunluğa erişmeden, üzerinde tartışılmadan, maddeler tartışılmadan kanunlaştığı şeklinde çok yoğun tartışmalar gerçekleşti. Gerçekten de 2005 yılında hem Ceza Muhakemesi Kanunu, hem Ceza Kanunu, hem de İnfaz Hakimlikleri hakkında kanun yeterince olgunlaşmadan kanunlaşmıştı. Bunun üzerine yıllar yılı periyodik olarak değişiklikler yapıldı. Öncelikle hakim savcı sayısı gerekçe gösterilerek asliye ceza mahkemelerinden savcılar çıkarıldı. Şu an asliye ceza mahkemeleri tek hakimli ve savcısız faaliyet göstermekte. Ardından belli başlı suçlardan ceza arttırımı, belli başlı suçlarda da ceza indirimi yapılması gündeme geldi. Özellikle Cinsel suçlar çok tartışıldı. Cezaları kademe kademe arttırıldı. İnfaz hakimlikleri oluşturuldu. İnfaz hakimliklerinin teşkilatları adli yargı komisyonlarına bağlandı ve görev tanımları yapıldı. Sulh ceza mahkemeleri sulh ceza hakimliklerine dönüştürüldü. Sulh ceza hakimlikleri soruşturmanın kralı haline geldi. Birçok değişiklik yapıldı ve bunlar siyasi konjüktüre de paralel şekilde yapıldı. En son koronavirüsün COVID-19 salgınının da etkisi ile biraz da itelemesi ile 7242 sayılı kanun yürürlüğe girdi. 7242 sayılı kanunun temelinde denetimli serbestlik süresinin arttırılması, şartla tahliye oranlarının arttırılması, bazı suçlarda ceza arttırımı yapılması, bazı suçlarda cezayı ağırlaştırıcı nedenler eklenmesi ve infaz hakimliklerinin yeniden düzenlenmesi olmak üzere dört başlık düzenlenmiş durumda. Önceden infaz hakimlikleri başka mahkemelerde de görevlendirilebilecek veya müstemir yetkiyle başka mahkemeler tarafından görevlendirilen hakimlerle de yürütülecek hakimlikler iken artık infaz hakimlikleri bağımsız, başka bir mahkemede görevlendirilemez şekilde düzenlendi. Bunun tabii sulh ceza hakimliklerinin yaşadığı değişimin infaz hakimliklerine de paralel bir şekilde yaşatma düşüncesi tabii bunda egemen hususlardan. Biliyorsunuz sulh ceza mahkemeleri önceden ceza yargılaması da yapan, ceza veren mahkemelerdi, mahkeme sıfatı altındaydı. Sonra kanun değişikliğiyle sulh ceza hakimlikleri haline geldi. Hakimlikler soruşturma aşamasındaki tedbirlere yönelik neredeyse tek yetkili makam haline geldi. Şimdi infaz hakimliği de cezanın infazından sonra yapılabilecek hemen hemen her işlem için tek yetkili makam haline bu kanun ile 7242 sayılı kanun ile getirilmek amaçlanmış durumda. Önceden infaz hakimlikleri infazı denetlerdi, infaza ilişkin belli başlı başvuruları kabul ederdi ama çoğu zaman infaz hakimliğinin yapacağı işlemi aynı zamanda kararı veren mahkeme de yapmaya yetkiliydi. Bu bir çifte durum oluşturuyordu. 7242 sayılı kanun ile infaz hakimlerinin cezanın infazı aşamasında başvurulacak kanun yollarında tek yetkili mahkeme, karar vermeye tek yetkili hakimlik, mahkeme tabiri doğru bir tabir değil, düzeltiyorum, hakimlik haline geldi. Bunun en çok etkisi tabii Cezaevlerinde hali hazırda infaz hakimliğine başvuracak olanları aslında ilgilendiriyor. Önceden cezayı veren mahkemeye biraz da cezaevi diliyle kıymetli devlet büyüklerim şeklinde başlayan mektuplar gönderilirdi. Artık bunların muhatabı infaz hakimliği olacak. İnfaz hakimliği birçok konuda infaz konusunda yetkili hale geldi. Aslında getirilen en büyük değişikliklerden biri artık bu hakim ve savcıları özellikle ilgilendiren bir husus. Biliyorsunuz bizde hakim ve savcıların coğrafi güvenliği olmadığı gibi hakimlik ve savcılık arasında görevlendirmeme yasağı gibi bir güvencelere de sahip değiller. Bir asliye ceza hakimi bir sonraki kararname ile kendini bir cumhuriyet savcısı olarak görev yapıyor şeklinde bulabilir. O yüzden hem hakimleri hem savcıları ilgilendirecek olarak değerlendiriyoruz. Artık infaz hakimliğinde görevlendirilen hakimler başka bir mahkemede üye, başka bir mahkemenin yetkisine giren işlerde nöbetleşe dahi olsa görevlendirilemeyecek. Önceden bir ağır ceza mahkemesi üyesi, büyük iller için konuşuyorum, bir ağır ceza mahkemesi üyesi müstemir yetkiyle infaz hakimliği görevini de yapardı. Artık infaz hakimliğine görevlendirilen hakim başka herhangi bir mahkemenin görevini yapmayacak. Tabii bu infaz hakimliklerinin görev ve sorumlulukların artırılmasıyla ortaya çıkmış bir durum. Bir hakimliğin iş sayısını, derdest dosya sayısını, alacağı talep sayısını arttırırsak tabii hakimin o taleplerin altından kalkması için özellikle süreli işlerde ki infaz hakimliğinin birçok süreli işi var, öncelikli müdahale edilmesi gereken işleri var. Bu yapılan düzenleme ile o hakimin bu işlerin altından daha rahat kalkması, ona başkaca iş yüklenmemesi amaçlanmış. İnfaz hakimliği yeniden oluşturuldu, yeniden yetkileri belirlendi kabaca diyebiliriz. Bir sonra gündemimize almamız, tartışmamız, konuşmamız gereken konu ise bazı suçlarda yapılan ceza artırımı ve ağırlaştırıcı neden eklenmesi. Önceden 7242 sayılı kanun öncesinde insan öldürme suçunun, adam öldürme tabirini ben kullanmayı sevmiyorum. Eski TCK'dan kalma bir kalıptır. Yeni kanunumuz insan öldürme veya öldürme şeklinde kullanıma daha yatkın. İnsan öldürme suçunun ağırlaştırıcı nedeni kişinin canavarca hisle veya acı çektirmeyi amaçlayarak yapılan öldürme faaliyeti sadece insan öldürme suçu olarak değerlendirilmeyip bunun bir ceza arttırım sebebi olarak görülüp müebbet hapis cezası olan insan öldürme suçunun ağırlaştırılarak ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alınmasına sebep olacak bir suç işleniş biçimiydi. Artık yaralama suçuna da canavarca hisle ve acı çektirerek yaralama şeklinde bir ağırlaştırıcı neden eklendi. Bundan önce Türk Ceza Kanunu 87-3 düzenlemesine giren hallerde sanık hakkında 12 yıldan 16 yıla kadar hapis cezası verilirdi. Kanun ile bu durumda verilecek ceza, cezanın üst sınırı 2 yıl daha arttırılarak 18 yıl olacak şeklinde düzenlendi. Bir başka cezanın arttırıldığı suçlardan bir tanesi örgüt kurma ve örgüte üye olma. Önceden örgüt kurmak suçundan 2 yıl ile 6 yıl arasında ceza verilirken 7242 sayılı kanunla birlikte suçun cezası artırılarak 4 yıl ile 8 yıl arasında ceza verileceği düzenlendi. Bir başka gene ceza arttırımına tabi olan suç, suç işlemek amacıyla kurulmuş örgüte üye olma. Önceden suç işlemek amacıyla kurulmuş örgüte üye olanların cezası 1 yıl ile 3 yıl. Tabii bu saydıklarım suçun temel şekillerini oluşturmakta. 1 yıl ile 3 yıl arası verilirken 7242 sayılı kanun ile yapılacak değişiklik, yapılan daha doğrusu değişiklik ile 2 yıl ile 4 yıl arasında verileceği düzenlendi. Tabii yaralama suçu çok sık karşılaştığımız bir suç biçimi. Gerek toplumumuzda gerek de suç işleme alışkanlıkları olarak yaralama suçuna sıkça karşılaşıyoruz ve yaralama suçunun çok farklı şekilde işlenebilmesi mümkün. Yaralama suçu ne kadar ağır işlenirse işlensin, neticesi sebebiyle ağırlaşmıyorsa, sadece yaralamaya ilişkin sonuçlar doğuruyorsa ve failin kastı yaralama ile sınırlı olacak şekilde vücut bulmuşsa yaralama suçundan ceza verilirdi ve yaralama suçundan verilen ceza, işlenen suç toplumun adalet duygusunu ne kadar sarsacak ağırlıkta olursa olsun yaralamaya ilişkin ceza alınırdı. Artık hem bir ağırlaştırılmış nedenimiz var bağımsız, hem de cezanın üst sınırını arttıran ve 16 yılı 18 yıl yapacak şekilde artıran bir artırım nedenimiz ve artırımdan sonra, artırım nedeninin eklenmesinden sonra da yapılmış bir artırım süremiz var. Gene örgüt kurmak ile suç işlemek amacıyla kurulmuş örgüte üye olmak, gene Türkiye'nin yakın geçmişinde yaşadığı tecrübeler nedeniyle aslında getirilmiş bir düzenleme. Çünkü Türkiye yakın zamanda örgütlü suçlardan dolayı çok fazla dosya gördü, çok fazla dosya inceledi ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kurulan örgüte üye olma dosyalarında verilen cezalar da toplumun adalet duygusunu belli oranda tatmin etmediği için suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma suçlarında cezalar artırıma tabi oldu. Yine toplumun adalet duygusunu sarsan ve cezanın artırıldığı bir suçumuz daha var. Bu da tefecilik suçu. Önceden tefecilik suçunda verilecek ceza 2 yıl ile 5 yıl arasındayken ceza artırılarak 2 yıl ile 6 yıl arasında verileceği ve verilecek hapis cezasıyla birlikte verilecek adli para cezasının 500 günden az olmayacağı düzenlendi. Bu da şu demek, kanunumuzda adli para cezaları 20 ila 100 lira arasında belirlenirken 20 liradan dahi belirlenmiş olursa 20 çarpı 500 gün şeklinde hapis cezasına ek bir adli para cezasına hükmedilecektir. İnfaz hakimliklerine eklenen, infaz hakimliklerinin görevine eklenen hususlardan birkaçını ben saymak istiyorum. Adli kontrol tedbirine uymayan şüpheli veya sanık hakkında mahkumiyet hükmü verilmiş olması durumunda UYAP kayıtlarını inceleyerek ilk derece mahkemesi de artık tutuklama kararı verecektir. Verebilir hale gelmiştir bu kanuni düzenlemeyle. Artık açık ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlülerin ayrıca kamu kurum ve kuruluşlarının iş alanlarında gece de çalıştırılabileceği ve barındırılabileceği yine 7242 sayılı kanunla düzenlenmiştir. Önceden açık cezaevinde bulunan hükümlüler gündüz kamu kurum ve kuruluşlarına ait binalarda çalışmakta ve bu şekilde hem rehabilite olmakta hem de belli başlı bir gelir elde etmekteydi. Artık kamu kuruluşlarına ve bağlı kuruluşlarda gece de çalıştırılabilir haldeler. Buradaki gece kelimesinden Ceza Kanunu'nun 6. maddesindeki gece tanımından yola çıkarak değerlendirmek gerekir. Bu da gün batmadan bir saat önce ve gün doğduktan bir saat sonra şeklinde değerlendirilir. Bu kanun ile yapılan bir başka önemli değişikliğe değinmek istiyorum. Bu da şartla tahliye oranlarının değiştirilmesi ve denetimli serbestlik süresinin artırılması. Bundan önce 2020 yani 30 Mart 2020 tarihinden itibaren işlenmiş suçlar dedi 7242 sayılı kanun. 7242 sayılı kanundan bir önceki infaz düzenlemesi 2016 yılındaydı. 1 Temmuz 2016 tarihini kendine miat bellemişti. Ve bu miattan sonraki suçlar için de belli başlı suçlar dışında kalan suçlarda çeşitli şartla tahliye oranlarının değişeceği ve denetimli serbestlik süresinin değişeceğini hükme bağlamıştı. Burada şuna özellikle değinmek gerekir. 2016 yılında yapılan değişiklik ile 2020 yılında yapılan değişiklik, yani iki ayrı şartla tahliye oranını değiştiren ve denetimli serbestlik süresini değiştiren düzenlemenin istisnai suç olarak kabul ettiği suçlarda farklılık mevcut.
Bu farklılık nereden kaynaklanıyor? İki suçta da kasten öldürme, kasten öldürmeye teşebbüs, neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış suç, cinsel suçlar varken, özel hayatın gizliliğine bağlı suçlar varken 2020 yılında yapılan değişikliğe MİT Kanunu kapsamında işlenen suçlar, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar da hem şartla tahliye oranı 2'de 3 olarak belirlenmiş, hem de denetimli serbestlik süresi 1 yıl olacak şekilde belirlenmiştir. 2016 yılından farklı olarak. Bu da şu duruma getirdi bizi. 1 Temmuz 2016 tarihi ile 30 Mart 2020 tarihi arasında işlenen ve 7242 sayılı kanunun geçici 6. maddesinde belirtilen biraz sonra sayacağım istisnai suçlar hariç olmak üzere. Bu istisnai suçlar neydi 2020'de düzenlenen infaz yasasında? Kasten öldürme suçları, neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama, işkence, eziyet, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar, özel hayatın gizliliğine karşı suçlar, uyuşturucu ticareti, devletin güvenliğine karşı suçlar ve MİT Kanunu kapsamındaki suçlar dışında şartla tahliye oranı 1/2, denetimli serbestlik süresi de 3 yıl olacak şekilde uygulanacak durumda. Bir örnek vermek gerekirse, tekerrür hükümleri hariç olmak üzere diyelim ki 2019 yılının Temmuz'unda işlenmiş bir adi hırsızlık suçundan dolayı kişi 4 yıl ceza almış diyelim. Bu 4 yıldan önce ne yapılacak? Şartla tahliye oranı düşecek. Bu nedir? 1/2. 1/2 düştükten sonra denetimli serbestlik süresi eklenecek. Bu durumda da kişinin bu cezadan hiç cezaevinde geçireceği belki bir hafta bile dolmadan girdi çıktı dediğimiz girip denetimli serbestliğe çıkma şeklinde bir yol izleyerek cezanın infazını denetimli serbestlik hükümlerine bağlı olarak, adli kontrol hükümlerine bağlı olarak karakola imza gibi tedbirlerle atlatması gündeme gelecek. Burada dikkat edilmesi gereken şu, tekerrür durumunda, Türk Ceza Kanunu'nda bulunan tekerrür hallerinde bu ceza indirimi, daha doğrusu ceza indirimi yanlış bir tabir, bu şartla tahliye oranının değişmesi ve denetimli serbestlik süresinin artırılması uygulanmayacak. Az önce saydığım istisnai suçlarda da uygulanmayacak. En önemlisi Türkiye Cumhuriyeti Kanun Koyucusu terörle mücadele kanununu yaptığı andan itibaren terörle mücadele kanununda belirtilmiş terör suçları açısından bir şartla tahliye oranında veya denetimli serbestlik oranında bir değişikliğe gitmedi. Hala terör suçları açısından 4'te 3 oran geçerli. 7242 sayılı kanunun belli başlı önemli değişiklikleri infaz hukuku ve ceza hukuku açısından bunlardı.